Mersin'deyiz ve çok uzun zamandır yaptırmayı planladığım kirpik laminasyonunu güvendiğim bir arkadaşımın salonunda yaptırmaya gidiyorum. Bana eşlik ederseniz sevinirim. Neden kirpik laminasyonu yaptırmaya gidiyorum? Çünkü makas kullanmayı hiç sevmiyorum. Makasın kirpiklerime çok zarar verdiğini düşünüyorum. Her seferinde kıvırdığımda o yapısını bozuyor ve kırıyor, kirpikleri kırıyor. Yine içinde kalanlar oluyor. Çıkarttığınız zaman bazen o kirpikler onunla beraber çıkıyor ve bazen de etimiz sıkışıyor ki ben bunu çok yaşıyorum. O yüzden açıkçası benim için hem zaman kaybı hem de kirpiklerime çok zarar verdiğini düşündüğüm için onu kullanmak istemiyorum. Daha önce kirpik laminasyonu zaten çok sık yaptırıyordum ama son bir senedir bayağı uzaklaşmıştım. Hazır arkadaşımdan da randevu almışken bir gideyim dedim. Hem siz de bu uygulamanın nasıl bir şey olduğunu daha yakından görün istedim. Keratin yüklemesi yapacağız. Hem kirpiklerimi kıvıracağız hem de onu besleyeceğiz. Arkadaşımın mekanına geldik ama öncesinde kendisiyle bir kahve içelim. Ondan sonra hemen hızlı hızlı işleme başlayalım. Hadi bakalım.
Hoş geldin.
Ya! <laughs> Bahsettiğim arkadaşım, güvendiğim arkadaşım Alex. Şimdi beraber önce bir kahve içeceğiz, biraz dedikodu yapacağız, sonrasında işleme geçeceğiz.
Dedikodusuz işlem olmaz.
<laughs> Olmaz. Merhaba Sibel.
Hoş geldiniz. Şöyle bırakabilirsiniz.
Hoş bulduk. Bunu bur- ha, buraya mı bırakayım?
Bırakabilirsiniz.
Sibel, nasıl yapacağız? Bana biraz
Nasıl bir kıvrım istiyorsunuz? Kıvrımlı mı istiyorsunuz?
kıvrımlı istiyorum. Yani şöyle artık hiç makas kullanmak istemiyorum.
Tamam.
Direkt böyle rimel sürdüğümde kıvrımlı bir şekilde durmasını istiyorum.
Tamam. Tamam. İki efektimiz var. Bir düz alan efektimiz var. Daha böyle düz gelip kıvrılıyor. Bir de direkt kıvrılan efektimiz var. O zaman direkt kıvrımlı efekti yapalım.
Ee, şey çok benim şeylere yapışmayacak değil mi? Göz kapağıma yapışmasını istemiyorum.
Yok, o kadar yapış. Yok.
Gene evet kıvrımlı dursun ama hani kapağıma da yapışmasın.
Tamam. Tamam.
Tamam.
Tamam.
<laughs> Anlaştık.
Böyle uzanalım. <laughs>
<laughs> Kirpikleri işlem yapılmadan önce iyice temizleniyor. Makyaj kalıntıları varsa çıkarılıyor, yağ varsa yağ çıkarılıyor ki hem bigudiler iyi bir şekilde yapışsın hem de verilen solüsyonlar görevini yerine getirebilsinler diye. Ben kıvrımlı istediğim için ona göre bir silikon seçildi. Sanırım small'du bana yapılan ve yeni bir yapıştırıcı yardımıyla iyi bir şekilde sabitlendi ve birinci solüsyona geçtik. Ortalama on on beş dakika kadar kirpiklerin inatçılık düzeyine göre bekletiliyor. Bu kirpiğin şeklini belirleyen bir solüsyon. Süre sonunda da temizleniyor. Sonrasında ikinci aşamaya, yani sabitleme aşamasına geçiyor. Fiksatör olarak da geçiyor bu işlem. Verilen şeklin sabitliğini korumasını sağlıyor. Bu da yine ortalama on on iki dakika kadar bekleme süresi var. Sonrasında isteğe bağlı olarak boyama işlemi gerçekleştiriliyor. Benim tercihim her zaman boyanın yapılması. Eğer göz hassasiyetiniz yoksa boya daha dolgun ve daha koyu bir görüntü verecektir. Çoğu zaman rimel ihtiyacınızı da giderecektir. O yüzden ben kendi işlemlerimde genelde boyanın yapılmasını tercih ediyorum. Ortalama on dakika bekleme süresi var. Sonra çok iyi bir şekilde boya gözden çıkarılıyor ve son aşamaya geçiyoruz. Yani vitamin aşamasına geçiyoruz. Hem keratin hem vitamin takviyesi yapılıyor. Kirpiklerin güçlenmesini, daha parlak, daha dolgun görünmesini sağlıyor. Aynı zamanda çıkacak olan kirpiklerin daha iyi bir şekilde çıkmasını sağlıyor, yani besliyor.
Ben çok teşekkür ederim. Ellerine sağlık. Çok beğendim. Çok güzel oldu gerçekten.
Güle güle kullanın.
Şimdi <laughs> teşekkür ederim.
Çok sevindim.
<laughs> Nelere dikkat etmem gerekiyor?
yirmi dört saat boyunca su değmiyor kirpiklerimize.
Hı hı. Hı hı.
yirmi dört saat boyunca ürün kullanmıyoruz.
Hı hı.
İlk yıkamamız duru suyla olacak.
Hı hı.
Makyaj vesaire yaptığımız zaman, e, su bazlı temizleyici ürünler kullanacağız.
Hı hı.
Yağ bazlı temizleyiciler değil.
Evet.
Bunlara dikkat edeceğiz.
Rimel kullanabilir miyim yirmi dört saat sonra?
Evet, kullanabilirsiniz. yirmi dört saat sonrasında kullanabilirsiniz.
Peki şey önemli mi? Hani waterproof veya su bazlı olması önemli.
Su bazlı öne-, e, olması önemli.
Hmm.
Yağ bazlı değil, yağ bazlı olan etkisini daha çabuk götürür.
Daha. Evet, tamam.
Bunlara dikkat edeceğiz.
Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Alex de artık son dokunuşlarını yapıyor.
Güzel oldu.
Geçti mi onaydan? Oldu mu?
Harika oldu.
<laughs> Teşekkür ederim.
Güle güle kullan.
Çok beğendim. Gerçekten çok güzel oldu. Beni büyük bir eziyetten kurtardın, öyle söyleyeyim. <laughs> Canım arkadaşım. <laughs> Teşekkür ederim. <laughs>